LGS hazırlık süreci dikkatli bir planlama ve verimli bir çalışma gerektirir. İşte LGS'ye hazırlanan öğrencilerim için faydalı olacak tüyoları vereceğim şimdi. Merhaba arkadaşlar, ben İdris Hoca. Öncelikle sınavda en çok çıkan temel konuları iyice öğrenmeden ilerlemiyoruz. Bak bu bizim için önemli. Özellikle arkadaşlar matematik, fen ve Türkçe'de önemli temel konularımız var. Mesela Türkçe'de fiilimsiler ve cümlenin ögeleri bizim vazgeçilmez konularımızdandır. Bunları kesinlikle bilmen gerekir. Çünkü bunlar LGS Türkçe'nin bel kemiğidir. Peki bu konuları çalışırken ne yapmak lazım? Öncelikle konuları küçük parçalara bölmek lazım arkadaşlar. Küçük bir konuyu tümüyle öğrenmek zordur. Bu nedenle her gün biraz çalışarak konuları küçük parçalar halinde öğrenmek daha etkili olur. Örneğin fiilimsileri birden anlamaya çalışma. Sırasıyla isim fiilleri bitir. Bununla ilgili etkinlikler yap ve sorular çöz. Sonra sıfat fiile geç. Sıfat fiilde de aynı şekilde ilerle ve zarf fiillere geçerek aynı şekilde konuyu tamamla. Konu tamamlandı mı? Evet. Ardından fiilimsilerle ilgili genel testler çözerek konuyu pekiştirebilirsin. Aynı taktikle cümlelerin ögeleri, fiilde çatı, cümle türleri ve anlatım bozuklukları konusunda çalışabilirsin. Bu taktikler konuyu daha etkili bir şekilde öğrenmeni sağlar. Peki tüm bu konuları nasıl çalışmam lazım? Nasıl çalışmam lazım biliyor musun? Zaman yönetimini öğrenerek. Zaman yönetimi bizim için çok önemli sevgili arkadaşlar. Mesela bir çalışma programı hazırla. Günlük, haftalık ve aylık hedefler belirleyip bir çalışma programı oluştur. Konuları planlayarak çalışmak motivasyonu ve düzeni arttırır. Bu süreçte düzen bizim için çok önemli. Günlük plan yaparken eğer işte şu saatte dersin başına oturayım diye bir alışkanlığın yoksa saatleri esnek tutabilirsin. O gün çalışman gereken konuları gün içinde uygun olduğun saatlerde çalış. Ama o gün o konu veya soru neyse o iş gün sonunda yatağa girmeden bitmiş olmalı. Biraz daha disiplinli olayım ve bilimsel ilerleyeyim diyorsan nasıl ki konuları parça parça halletmen gerekiyorsa zamanını da parçalara bölerek dersini çalışabilirsin. Bunun için işte birçoğunuzun da bildiği gibi Pomodoro tekniği var değil mi? Pomodoro tekniğinde 25 dakika çalışıyorsun, 5 dakika ara veriyorsun. Böyle çalışmak senin odaklanmanı sağlar. Bu yöntemle derslerden kopmadan daha verimli bir şekilde çalışabilirsin. Küçük küçük, yavaş yavaş. Peki bu çalışma aşamasında ne yapmamız lazım arkadaşlar diye düşünebilirsiniz değil mi? Bol bol soru çözeceğiz. Bizim bu süreçte işimiz gücümüz, en önemli icraatimiz soru çözmek olacak. Özellikle yeni nesil yorum yapma ve analiz etme becerisini gerektiren soruları ağırlıklı olarak çözeceğiz. Bu yüzden bu tip sorulara ağırlık verelim. Olur mu? Bir de elinden geldiğince soru çöz. Bak bunun üzerinde duruyorum. Çünkü artık şu da var, yani tüm yayın evleri test kitaplarını yeni nesil sorulara uygun olacak şekilde hazırlıyor. Yani işte şunu mu çözeyim, bunu mu çözeyim derdine girme.
Ve şu derde de girme, işte şu kitap çok güzel ve mizampajı güzel, kıyamadım gibi böyle bir hataya düşüp o kitapları sona da saklama. Eline geçen her soru ve soru bankasını o anda çöz, mutlaka çöz. Affetme, soruları affetme. Bir de geçmiş yıllara ait LGS soruları. Bunlar sınavın zorluk seviyesini ve tarzını öğrenmen için çok faydalıdır. Etkisini görürsün yani. Tüm bu çalışmaların yanı sıra bir de mutlaka düzenli deneme sınavı yapman lazım. Haftada en az bir kez tam süreli bir deneme sınavı yaparak hem zaman yönetimi hem de sınav pratiği kazanabilirsin. Tabii bu haftada bir deneme sınavı yaparken aynı zamanda o sınav esnasında sınav gününün atmosferini yaşayacak şekilde soruları çöz. Örneğin deneme sınavını gerçek sınav gibi süreye uyarak yap ki hem zaman yönetimi hem de sınav pratiği kazanasın. Bu yaklaşım senin sınav anındaki stresini önemli ölçüde azaltacak. Ayrıca deneme sınavlarıyla eksiklerini belirleyip o eksiklerin üzerinde mutlaka çalışmalısın. Bak dostum, burada önemli olan şu. Çözemediğin veya eksik bilgiye sahip olduğunu düşündüğün soruları mutlaka yeniden çöz ve onlara odaklan. Çözdüğün soru zaten senin hanene artı olarak yazıldı. Sen bunu doğru çözmüşsün. Ama bunun yanında çözemediklerinin de üzerinde dur ki eksiklerini giderebilesin. Unutma, çözebildiğin sorular tekrardır. Çözemediğin sorular ise öğrenmedir. Sana bir şey öğretir. O nedenle süreç içerisinde hep öğrenmeye ağırlık vermelisin. Peki bu öğrenmeyi nasıl yapmalıyım hocam diye düşünebilirsin, değil mi? Arkadaşlar, bu öğrenme sürecinde özel notlar çıkarmamız lazım. Çalışırken kısa ve anlaşılır notlar tutmak konuları hafızanda tutmana yardımcı olur. Bu notlar yazılılara veya sınava yakın tekrar yaparken işine çok yarayacak. Örneğin bir konunun alt başlıkları olabilir, bir deyim veya atasözü yahut bir kelime çalışması olabilir. Böylece konuyu tam ve net bir şekilde öğrenirsin. Fakat öğrendiğin konuları sık sık tekrar etmezsen unutma ihtimalin yükselir. Tekrar yapmak ise senin bilgilerini pekiştirir. O nedenle bilgilerini hep taze tut ve bilgilerin hep böyle zihninde kalsın. Bir de bu süreç içerisinde hatalarını değerlendirmek. Bak az evvel dediğim gibi yaptığın yanlışların üzerine gitmelisin. Hatalarından öğrenmek sınavdaki başarıyı arttırır. Hangi ders ve konularda zorlandığını tespit edip bu eksiklerin üzerine çalış. Bu çalışma sürecinde yapman gereken en önemli kurallardan biri de motivasyonunu yüksek tutmak. Kendine bir hedef mutlaka belirle. Motivasyonunu yüksek tutmak için hayalindeki liseyi veya hedeflediğin puanı her zaman gözünün önünde bulundur. O okulun fotoğrafını çalışma masandaki duvara as veya o okulun giriş puanını as. Kafanı her kaldırdığında gördüğün o görüntü senin duygularını kamçılasın. Ama çalış. Gerçekten gayret göster. Çalışma arasında kendine zaman da ayır. Hep ders, hep ders olmaz değil mi? Hobilerine zaman ayır. Ve stresini azaltacak aktiviteler yap. Yani sporla ilgilen, bir enstrümanla ilgilen, kafanı dağıtacak bir aktiviten de olsun yani. Şimdi hocam benim en büyük aktivitem evdeki bulaşıkları yıkamak veya yatakta uzanıp tavana bakmaksa yani daha iyi aktiviteler bulmaya çalış sen yine de. Onlar da fena sayılmaz. Ama aktivite önemli. Bu arada yatağa uzanıp tavana bakmak demişken uykudan bahsetmemek olmaz. Uykuna, hatta uykuyla birlikte beslenmeye de dikkat et.
Düzenli bir uykun olsun. Hatta bak sana şöyle bir şey söyleyeyim. Dersinden kıs ama günde 8 saat uykundan kısma. Günde 8 saat uyumak beynin bilgileri işlemesi için çok önemli arkadaşlar. Uykusuz kalmak biliyoruz, verimli çalışmayı engelliyor. Ayrıca beynin tam çalışması için düzenli uykunun yanında dengeli beslenmek de gerekir. Özellikle sınav zamanları, denemeler zamanları, işte o haftalarda daha böyle sağlıklı gıdalar tüket, doğal gıdalar tüket. Buna dikkat et yani. Tamam arkadaşlar. Süreci güzel ve doğru değerlendirin. Ayrıca şunu söylemeden de olmaz. Online ders videoları ve soru bankalarını kullanarak eksik olduğun konulara çalış. Bak sayfamızda ne güzel kısa konu anlatımları var değil mi? Soru çözümleri var. Çalış onlara. Hatta kanalıma abone ol. Bildirimleri aç. Bu videoyu paylaş yani. Vicdan her şeyi ben mi söyleyeyim sana? Bir de sosyal medyadan uzak dur. Hocam bu da sosyal medya değil mi? Ya o değil bak. Ders çalışırken dikkatini dağıtacak sosyal medya ve internet sitelerine uzak durma senin odaklanmanı artırır. Odaklanma olmazsa ne olur biliyor musun? Vallahi moralin bozulur. Fakat biz şunu çok iyi biliyoruz ki LGS sürecinde moralini bozmamak için gerçekten muazzam gayret göstermen lazım. Tabii ki zaman zaman moralimiz bozulabilir. Ama biz yine de süreç içerisinde moralimizi yüksek tutalım. Mesela ne yapalım? Öncelikle kendimize güvenelim. Zorlandığımız konularda moralimizi bozmayalım. Sabırlı olalım. Her öğrenci zaman zaman zorlanabilir. Ama burada önemli olan pes etmeden çalışmaya devam etmek. Süreç içinde moralinizin bozulması çok normal. Çünkü ben de sizin gibi sınava hazırlanırken aynı durumu yaşıyordum. Ya da gidip geçen senenin LGS birincisine sorsan süreç içerisinde onun da moralini bozacak durumlar olmuştur. Buradaki mesele ne biliyor musunuz? Moralin bozulsa bile yere düşmeme, kendini salmama. İşte tam da bunun için kendi stresini doğru yönetmeyi öğrenmek zorundasın. Mesela sınav kaygısını azaltmak için derin nefes alabilirsin veya hayallerinle ilgili anıları gözünde canlandırıp kendini rahatlatacak yöntemlerden faydalanabilirsin. Bunlar gerçekten süreç içerisinde işimize yarayacak tüyolar. Evet, bu tüyoları uygulayarak sınava hazırlık sürecini daha verimli ve etkili bir hale getirebilirsin. İşte planlı çalışma, bol soru çözümü ve düzenli denemelerle gerçekten başarıya ulaşma mümkün. Diyelim bu videoyu da burada bitirelim. Ne yapıyoruz? Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmuyor ve tüyolara, bu verdiğim tüyolara elinden geldiğince uymaya gayret gösteriyoruz. Tamam mı arkadaşım? Peki o halde kendinize çok iyi bakın. Haydi bakalım şimdi hemen soru çözmeye başlayalım. Kolay gelsin. Görüşmek üzere.